Dikişsiz bez maske nasıl yapılır? Malzemeler: yaklaşık 50 cm kenar uzunluğuna sahip kare şeklinde pamuklu eşarp, kumaş veya bandana. 2 adet paket lastiği veya lastikli saç tokası. Yapılışı: Pamuklu kumaşı karşılıklı iki kenarından yaklaşık 10 cm içeri doğru katlayın. Elde ettiğiniz dikdörtgen şeklindeki kumaşı iki uzun kenar ortada buluşacak şekilde tekrar içe doğru katlayın. Paket lastiği veya lastikli saç tokasını dikdörtgen şeklindeki kumaşın iki kısa kenarından geçirin. Lastikler ve kısa kenarlar arasında yaklaşık 15 cm mesafe olsun. Kısa kenarları içe doğru katlayın. Maskenin açılmasını engellemek için kumaşın bir kısa kenarını aralayıp diğer kısa kenarı bu aralığa yerleştirin. Maskeyi lastiklerinden tutup kulaklarınıza geçirin ve yüzünüze oturacak şekilde ayarlayın. Maske kullanırken dikkat edilmesi gerekenler: Çene, ağız ve burun bölgesi tamamen maskenin içinde kalmalı, yüzle maske arasında boşluk bulunmamalıdır. Nemlenen veya kirlenen maskenizi değiştirin. Bunun için yanınızda birden fazla maske taşıyın. Kullandığınız bez maskeleri mutlaka su ve deterjanla yıkayın. Çıkardığınız bez maskeyi yıkamadan tekrar kullanmayın. Dikkat! Bez maske 2 yaşın altındaki çocuklarda, solunum sıkıntısı yaşayanlarda, şuuru kapalı olanlarda ve maskeyi yardımsız çıkarıp takmada engeli bulunanlarda kullanılmamalıdır.